Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Cumhuriyet, Barış Terkoğlu. Başlık: Hatırlı FETÖ'cüler nasıl kurtarılıyor? Yazıyorsun, hiç olur mu öyle şey diyorlar. Oysa hiç dediklerini hava gibi içimize çekiyoruz. Görmeyince yok sanıyoruz. Daha önce bu köşede okumuştunuz. A K P kurucusu Mehmet İhsan Arslan'ın kızı, aynı zamanda A K P milletvekili Ali İhsan Arslan'ın kardeşi olan Ayşe Arslan Çınar'ın FETÖ dosyasının kapatılış hikayesini anlatmıştım. Fethullah Gülen'in onursal başkanı olduğu Niagara Vakfı'nın yöneticiliğini yapan Ayşe Çınar'ı ve eşini kurtarmak için dosyanın savcısına baskı yapılmıştı. Başsavcılığın tepesindeki bir yargı mensubu savcı ile konuşup bu dosyayı kapatmasını istemişti demiştim. Red yanıtı alınca hülle ile işin kapatıldığını detaylarıyla aktarmıştım. Gel gelelim işin suyu çıkmış. T S K'da FETÖ'yü soruştururken kumpasla tutuklanan eski hakim Ahmet Zeki Üçok aynı savcının başına gelen yeni hikayeyi şöyle anlattı. FETÖ'nün üst yöneticileri Mustafa Özcan, Reşit Haylamaz ve FETÖ'nün A B D'deki üst kuruluşuna milyonlarca dolar gönderen iş adamı M A isimli şahıs tespit ediliyor. on iki Ocak iki bin yirmi bir tarihli İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün yazısı ve yirmi Ağustos iki bin yirmi tarihli Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı'nın raporlarına göre bugüne kadar FETÖ'ye yapılan en büyük para transferleri olduğu anlaşılıyor. Soruşturmayı yürüten savcı şüpheliler hakkında yakalama ve mal varlıklarına el koyma kararları çıkartıyor. Buraya kadar alıştığımız mesele diyebilirsiniz. Üçok'un bahsettiği savcı aynı savcı olunca devamı daha ilginç hale geldi. Soruşturma derinleşince Başsavcı Vekili M Y şüpheli hakkında tedbirlere başvurmamasını, aleyhine hiçbir işlem yapmamasını, bunu Başsavcı Ş Y'nin istediğini söylüyor ve haftada iki üç defa arayarak baskı yapıyor. Savcı boyun eğmeyince dosyadan alınıyor. Yeni savcı M A ve diğer şüphelilerin mal varlıkları üzerindeki tedbirleri kaldırtıyor. Mesele bu kadar değilmiş. Devamında da Üçok şöyle aktarıyor. Baskıyı reddeden dosyanın asıl savcısı ise önce İstanbul Anadolu Başsavcılığına gönderiliyor. Orada da aynı iş adamının şirketlerinin dosyasının peşine düşünce bu kez Anadolu Başsavcısı İ U dosyayı kapat diyor. Reddedince Anayasal Suçlar Savcılığı görevinden alınıyor. Yetmiyor, yıllardır sürekli terör soruşturmaları yürüttüğünden tehdit altında olan savcının koruması alınıyor. Üçok, FETÖ ile mücadelede geldiğimiz son nokta budur. Herkese ibret olsun diye bitirdi anlattıklarını. Üçok anlattı da acaba söyledikleri doğru muydu? İşin peşine düşünce mesele belgeleniyordu.
İş adamı M A hakkında resmi kurumların yaptığı para transferleri tespiti vardı. Savcının da yirmi dokuz Mart iki bin yirmi ikide korunması alınmıştı. Hepsi belgeliydi. Derken H S K'nın bahsedilen savcı hakkında bazı FETÖ dosyalarındaki isimlerinin uygunsuzluğuna dair açtığı disiplin soruşturmasını gördüm. Savcı bu soruşturmada on beş Mart iki bin yirmi ikide ifade vermişti. Yaptığı işlemlerin hukuka uygun olduğunu anlatıyordu. Derken konuyu bahsettiği M A'nın dosyasına getirmiş ve ardından asıl niyet sorgulaması yapmıştı. Kendisine açılan soruşturmanın sebebini Başsavcı Ş Y ve vekili M Y'nin göreve başladıktan çok kısa süre sonra bazı soruşturmalardaki hukuka aykırı, yasal olmayan taleplerini tarafımca reddedilmesidir. Savcı aynen şu ifadeleri kullanıyordu. Başsavcı vekili M Y tarafından makam odasına tanışma, çay içme bahanesiyle davet edildim. Şüpheli M A hakkında gözaltı emri gibi bir tedbire başvurmamamı, aleyhte hiçbir işlem yapmamamı, Başsavcı Ş Y'nin bunu istediğini söyledi. Bu konuda haftada iki, bazen üç kez dahili hattan arayarak aynı şeyleri tekrarladı. Soruşturmayı buna rağmen sürdürdüğünü söyleyen savcı, başsavcı vekili ile o gün yaptığı konuşmayı ifadesinde şöyle anlatıyor. Soruşturma dosyasına son giren tespitler nedeniyle gözaltına alınacağını söylemem üzerine soruşturma dosyası hemen üzerimden alınmıştır. Bu kadar değil. Savcı, hatırlı isimlerin dosyalarının tepeden nasıl birer birer talimatla kapatıldığını ifadesinde açıkça anlatıyordu. Kimi FETÖ'den, kimi casusluktan açılmıştı. Gel gelelim bir çırpıda, hatta ifade bile alınmadan ortadan kalkıyordu. Türkiye Cumhuriyeti'nin en kritik dosyalarına bakan savcının ifadelerinde A K P'li ailenin FETÖ yöneticisi kız ve damadını da görüyorum. Başsavcı vekili M Y, Başsavcı Ş Y'nin talimatı ve isteği olduğunu söyleyerek makam odasında ve dahili hattan arayarak telefon görüşmeleriyle hakkında MASAK raporu da bulunan şüpheli Ayşe Arslan Çınar hakkındaki tutuklamaya dönük yakalama kararının kaldırılmasını ve şüpheli hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararının verilmesini birden fazla istemiştir. Reina katliamından Hrant Dink cinayetine kadar kritik iddianameleri hazırlayan, FETÖ davalarındaki kritik rolü ile bilinen savcı, H S K soruşturmasında neden bunları anlattığını ise şöyle açıklıyordu. Bütün bunları kayda geçmesi için, bu kişilerin ve eylemlerinin soruşturulması için suç duyurusu mahiyetinde anlatıyorum. Evet, doğru mu değil mi bilmiyoruz. Ama herhangi biri değil. Devletin kritik savcısı en yukarıdan gelen talimatla hatırlı kişilerin nasıl kurtarıldığına dair tanıklığını da açıkça resmi kayıtlara geçiriyor. Eldeki belgeler de dosyaları kapatma işini doğruluyor. Gel gelelim ortalık yıkılmıyor. Hatta küçük bir adım bile atılmıyor.
Belki de bu yazıyı da birkaç saat sonra aynı adliyeden çıkmış kararlarla yasaklayacaklar. İçimizde dolan sisli havaya çaresiz kaldık. Ancak söyledik ve ruhumuzu kurtardık. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.